Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şu anda Minecraft oynuyoruz. Şu anda hemen şurayı açayım. Şuraya da basayım. Şuraya da basıyoruz. Minecraft'ta en çok ev yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bu arada e, size demiştim. E, neydi onun adı ya? Heh. Artık e, Minecraft'ta videolar çekeceğim. Arkadaşlar. Şu anda hemen şu yerden ev yapmak istiyorum ben en çok arkadaşlar. Ee, şuraları şöyle kırayım. Şuraları da... Ay burası olmadı. Arkadaşlar hep şurayı kır... yerleri kırdığımda daha iyi oluyor arkadaşlar. Bu Minecraft'ın daha kolay oluyor. Ee, bir tane daha kolay oyunu olacak. Bunun ikinci serisi ve üçüncü serisi olacak arkadaşlar. Bu arada e, hangi günler hangi günler gelecek? E, neydi onun adı? E, Minecraft oyunlarından.
Arkadaşlar ikinci seride ben de olacağım.
Olur tabii ki de. Az daha az zaman tabii.
Ben konuşmak istemiyorum.
Gelmiyor ki çok. <laughs> Arkadaşlar.
Beril beni küstürdü.
<laughs> Arkadaşlar şu anda yanımda Güray var.
Çünkü öyle.
Küstürmüşüm onu. Bir şey yapmadım bence.
Öyle.
Yani abartıyorsun sen.
E, kim ağladı?
Güray sen beni ağlattın. Arkadaşlar biraz önce beni ağlattı ya.
Ya o da beni yalancı duruma soktu.
Arkadaşlar şu anda em, devam ediyoruz.
Hadi bir çevirelim
Bir reklam.
Kamera beni görüyor mu?
okey.
Yok görmüyor. Arkadaşlar şu anda hemen kapatıyorum.
Aga be.
Bu arada yeni serim bu sadece. Ee, arkadaşlar bu videoyu o kadar emek verdim ki anlatamam size. Bir de bu şey tam böyle ekran görüntüsü almamız için o kadar uğraştım arkadaşlar, anlatamam size. Yani yalansa yalan değil yani. Yorumlara yazın. Bu arada yorumlarım da açıldı.
Bir ev kaybettirdim diye.
Oyunda kaybettirdin beni ya. O yüzden kaybetti sana küstüm.
Hmm. Çok doğru. Aman, aman ne, aman ne kadar haklısın.
Gerçekten arkadaşlar kaybettirdi.
On numara haklısın.
O kadar yalancısın ki şu anda. Ara sıra yalancı oluyorsun ki zaten. Biliyorum. Ama eve gittiğinde düzelirsin.
Senin daha oturmamış da.
Hadi ya boş ver. Kavga edeceğiz mi bu videoda değil mi arkadaşlar?
Evet edeceğiz.
Ya Güray. Arkadaşlar şu anda şurayı ay yapamadım.
Nasıl yaptın ya?
Üstünü kapattım. Burası hayvanat bahçem olacak sanki.
Bir tane goril yaşasın, suyun içine girsin.
Gerçekten. Bu, bu oyunda acaba hayvanlar olur mu? Neyse hadi boş ver.
E, var.
Var mı gerçekten?
Var.
Tamam o zaman.
Ama spawn edebiliyorum bu arada.
Doğurabiliyorsun.
Arkadaşlar ya.
Doğurabiliyorsun.
Burası şu anda başka bir yer olsun. Ben buraya başka bir şey yapacağım. Burası küçük evim olsun arkadaşlar. Öbür yer, yeri de büyük evim olsun. Öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda T N T var ama patlatamıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Şu anda re- reklamdan çıktım hemen. Arkadaşlar şuraları da şöyle kır, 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 kır.
Adapt, adapt, adapt.
Arkadaşlar ben burayı başka bir yer yapmak istiyorum.
Hayvanat bahçesi.
Olur mu gerçekten?
Olur. Bence bu alan gayet rahat.
Burası benim minik evim olsun istiyorum ben.
Ya bu kadar minik ev mi olur? Bizim evin küçük odası bile bu kadar küçük değil.
Arkadaşlar şu anda hemen şuna devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şuraları şöyle koyuyorum. Abartmayayım bence çok da, değil mi?
Yani.
Üstümü de kapatacağım bu arada. Sadece bugünlük burada yaşayacağım Güray bu arada. Bil.
Ondan sonra zombiler üstümüze atlayıp çıtır çıtır yiyecek.
Hayır. Ondan sonra sabah olacak ya. Sabah da başka büyük evimi yapacağım.
Senin Minecraft'ta etin lezzetli.
Allah Allah. Ha buradan çıkabilirim, tamam tamam. Ben bir şey yapacağım. Şimdi merdiven yapacağım. Nerede onun adı? Bunu mu yapayım acaba ya? Nasıl merdiven yapılıyor ya?
Ben göstereyim mi?
Koy.
Bak.
Vay arkadaşlar düştü bir anda telefon.
Allah. Ben çok güzel merdiven yaparım. Nerede o, neredeydi o? O diyor, diyor öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma. Ha, ha tamam, merdiven var arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar çok güzel bir basamak var. Ben şundan kullanmak istiyorum.
nasıl olacak ki?
Çok güzel olacak. Şimdi beni izle.
Ben, ben şey Güray çok büyük yapma ya. Ondan sonra evin zaten çok küçük yeterince. Onu şey yapabilirsin. Kırabilirsin. Neden yapıyorsun? Ya,
E buraya yapacağız.
nasıl yapacaksın Güray ya?
Bir dakika. Ya. Tamam.
Ondan sonra şuraya sığmaz.
Heh, aklıma bir fikir geldi.
Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar şu anda Güray'da. Bu arada o buz kırılmaz bence. Oralar çok şey yaptın ya. Bence şöyle öyle yapma bence. Ha evet öyle yap. Ondan sonra bir daha yap. En üstte yap. Bence en üste kadar çıkart. Şunu kapatsana şöyle.
Ne yapıyorsun ya? Şurayı kır bence.
Tamam.
Ben basayım mı? Delirdi bu oyun bence.
Evet. Aa bir dakika.
Ya Güray ne yapıyorsun? Bir saattir.
Heh, tamam.
Tamam çıkılıyor. Burayı da kır.
Güzel oldu ya.
Bence bak şöyle yapalım. Şimdi yatağı buraya koyacağım ben ilk önce. Yatak bölümüne geçelim. Güray şu bu şeylerden yok ki. Neyse hadi boş ver. Ben evimin yanına çit yapacağım, sen ister misin?
Bilmem ki çit, çit olur ya.
Kapı, kapıya bak. Ben bundan sonra böyle böyle yerde, yerde yapmayacağım bu arada evleri arkadaşlar. Aa, yatak olmuyor. Yok bu arada yatak.
Sen de camdan ev yapalım mı?
Camdan ev yaparım da yatak olmuyor.
Sana bir spawn yapayım mı ben?
Bekle sana, ben ilk önce bir evimi yapayım şöyle güzelce. Yatak olmuyor bu arada arkadaşlar. Neyse hadi boş ver. Yatak önemli mi deseniz arkadaşlar. Ee, buraya gireceğim. Ay reklama girdi arkadaşlar. Hemen çıktım. Aa bu arada böyle bizi boşuna yapmışız bu arada merdiven. Bak burada merdiven varmış.
O merdiven değil. Ee, ray.
Ha bak. Ray da değilmiş. Böyle kıracakmış.
Ray o, ben eminim.
Ray değil.
Kitaplık yapalım.
Ben şunları almak istiyorum ya. Şundan almak istiyorum, demir.
Bir tane sandık olmazsa olmazı.
Sandık olmuyor ki. Sandık bulamadım.
Nasıl sandık yok ya?
Sandık buldum da koyulmuyor.
Ya nasıl koymuyor, ver.
Çekil be. Ay. Evimin yanlarına çit yapacağım.
Çit değil bu, tel.
Tamam tel. Ne olsun?
Evini korumak için.
Zaten o yüzden yapıyorum ben de. Kır. Kır.
Şifreli yapalım mı?
Ney?
Sandığımız olsun şifreli.
Tamam olur da ilk önce şuraları bir yapayım. Kıramaz değil mi bu zombi burayı? Çünkü bu oyunda şey var arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu anda şuraları da tamamladım. Şuraya koyacağım ben bir tane şey. Ay olmadı. Olmadı ya iyice.
Arkadaşlar şuraları şuralardan koymak istiyorum. Arkadaşlar hemen şunları da kırayım mı acaba? Ama devam edeceğim, gerçekten bunları kıracağım.
Versene be.
Ne?
Aklıma çok.
Böyle evin etrafını şey yapacağım.
Hayır. Bu olmaz, olmaz.
Ne olacak?
Ben ne olacağım?
Arkadaşlar şu anda çıktım hemen reklamdan.
O değil.
Bekle bir dakika. Bir dakika lütfen dur ya.
Bu blok o değil, o değil. Bu böyle bu bloklar var ya.
Ha.
O blokları evin çevresiyle kaplayalım.
Ya nasıl olacaktı bu ya? Hani hangi blokları? Şöyle kare yapsana.
<laughs> Yo, bu. Çok güzel güvenlik olur.
Ben şunları kaplayamadım ki. Arkadaşlar hemen e, şuna devam edelim arkadaşlar.
Hapishanemiz olsun bir tane.
Şurada ben gerçekten böyle yapacağım Güray. Senin dediğin doğru bence.
İşte ben öyle demiyorum.
Ben böyle yapacağım.
Evin çevresiyle kapla. Böyle zombiler daha çok girer.
Oo, biraz daha gece olmaya başladı Güray ya. Orada ben bu arada bilerek arkadaşlar arkadaşlar şöyle şey yaptım.
İçeri zombi spawnladı. Hayvan yaratalım mı evimizin içinde?
Yapsana.
Yapayım mı?
Yapsana. Ben şu evin yanlarını yapamadım be. Heh, şunla yapacaktık arkadaşlar. Ee, bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Şunları, ay olmadı ya.
Hatta tavuk yapayım mı? Tavuk spam. Bir de civciv.
Tam yaparsın da da şunu yapamadım. Gece oluyor gittikçe. Heh, yaptım. Geliyor mu?
Örümcek.
Aa, örümcek. Örümcek, yemin ederim örümcek.
Örümcek. İçeride al kendini. Dışarıda bırakma kendini.
Nerede o?
Dışarıda bırakma kendini.
Gelemez değil mi o tırmanıp böyle?
Gelebilir.
Ya!
Böyle tırmanıyor.
Üstünü kapatalım.
Öyle gelemez.
Tamam o zaman. Ben hemen gelmeden önce şunu yapayım bari gene.
Gizli tapınak yapalım mı?
Bekle lütfen bekle.
Tamam.
Arkadaşlar. Şu anda hemen şuraya çıkalım arkadaşlar.
Ee, şu anda hemen şuraya bastık arkadaşlar ve devam ediyoruz. Gelmiyor değil mi? Oo da orada. Oo denizde daha. Ya bizim evimiz nerede? Ha?
Arkanda.
Hani? Yok.
Arkanda. Hayır. Bak.
Ne?
Sol.
Heh.
Geliyor geliyor. Denizde. Hemen. İçeri sığın. Seni yer vallahi. İçeri gir.
Ya yapamadım ki ben.
O zaman içeri nasıl gireceksin?
Allah. Yürüyorum.
Gir. Gizli tapınak yapayım ver.
Ya dur dur. Bekle bekle bekle. Geliyor mu?
Kırma, ne kırıyorsun?
Ya Güray lütfen bana yardım et ya.
Tamam yardım edeyim ver.
Bak gizli tapınak yapma, üstümü kapat yeter ki. Ay, gittikçe geliyor, sesi geliyor ya. Vıcık vıcık.
İnek ee, koyunları yiyor.
Yok artık.
Yiyor tabi.
Şurasını kapat bence. Oh, çok şükür ya.
Şimdi bak, şimdi bak, şimdi bak. Böyle olmaz bura. Sen buradan çıkamazsın.
Biliyorum. Orada, bu arada orada su var. Çünkü denizde orada. Yanımıza birazcık büyüsene. Ya uva ya. Evimi bozdun.
Telli örgü. Tamam, çok güzel. Buradan hava al.
Şu yanımı açsana birazcık.
Allah, tuvaletleri gelmiş.
Arkadaşlar şu anda hemen şuradan çıkalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum ve de bunun öbürüsünü yapacağım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye bye.